Herkese merhaba, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün yine efsane eğlenceli bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce Berat Ali'yi konuk aldım Mukbang'de. Laz Ali'yi konuk aldım ve sonunda kral geldi. Bugün Y B J ile birlikte mukbang yapacağız ve birbirimize sorular soracağız.
Evet.
Kral hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hazır mısın soru bombardımanıma?
Hazır değilim.
Şimdi kanka mukbang daha önce çekti mi?
Çekmedim. Şöyle söyleyeyim, ben hiç soru cevap videosu atmadım.
Oo, o zaman o zaman bu videonun şerefine arkadaşlar otuz bin otuz beş bin like gelirse bu tip videoların devamı gelir.
Ya.
Her yüz binde bir atmaya çalışıyoruz.
yedi yıldır YouTube'dayım. Hiç benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorlar.
Bir şeyde yalan makinesine soktum, orada biraz bir şeyler öğrendiler hakkında.
Aynen aynen. Evet, orada biraz biraz.
Abi kokular gelmeye başlıyor. Şimdi arkadaşlar Y B J lahmacun yiyecek. Ben de burger aldım, işte burger yiyeceğim.
Lahmacun severim arkadaşlar. Lahmacun yenmez mi? Şuna bak.
Öf, akıyor.
Aga.
Şimdi başkan, sen misafir olduğun için sen başlayabilirsin ilk soruyla. Sonrasında da tamam ben başlıyorum.
Sen başla ya.
Takipçilerini gerçekten seviyor musun?
Ben beni seven herkesi seviyorum.
Bütün takipçilerini seni seviyor mu sence?
Hayır. Çoğu benden nefret ediyor.
Hı hı.
Bazıları bana kin kusuyor. Bazılarının beni görünce midesinin bulandığını düşünüyorum ki ben olsam ben de bulanabilirdi. Çünkü ben de insanlardan nefret eden bir insanım. Ama beni seven gerçekten de harbiden herkesi seviyorum yani.
Sevgiye sevgi, nefrete nefret mi diyorsun?
Ya nefrete nefret değil. Ben bana nefret edenlere yani duygumu harcamam.
Aa, hiç zaman kaybetmezsin yani onlarla.
Ya. Böyle yaparım. Fuck derim ha. Neyse yemek yiyorum bak valla.
<laughs>
Sinirlendirmeyin arkadaşlar. Hiç birine çıplak fotoğraf attın mı?
Oha oğlum, <laughs> ağzıma hamburger.
<laughs>
Kanka hmm, şimdi yalan söylemeye gerek yok.
Evet.
Nude atmışlığım var. Yani çıplak fotoğraf atmışlığım var ama karşılıktan bir fotoğraf geldikten sonra yapmışlığım var bunu.
Ya o fake'se yoksa tanıdığım birisi mi?
Tanıdığım biri kanka. Yoksa ben durup dururken insanlara sapık mıyım oğlum?
Ha.
Çıplak fotoğrafımı. <laughs>
Aklımda canlandı biliyor musun?
Kendini yakışıklı buluyor musun?
Ya idare eder ya. Artık eski duygularım kalmadı. Yani artık aynaya bakamıyorum.
Neden?
Aynaya baktığımda suratıma vurasım geliyor. Keşke kendime vurabilseydim. Çok zevk alırdım. Çok hatalar yaptım bu yaşıma kadar. Ve o yüzden çok sinirliyim her şeye. Artık yakışıklılığımı düşünmüyorum bile.
Umurumda da değil tipim diyorsun yani.
Dünyevi zevklerden uzaklaştım.
Gerçekten ben de aynaya kendim böyle özellikle sabahları bakmaya katlanamıyorum. Bu ne lan diyorum. Ne işin var oğlum senin? Niye uyandın ki diyorum ben.
Vallahi uyandığıma kızıyorum bazen. Keşke böyle hep uyusak.
Hmm. Seni net olarak anlayabiliyorum.
Anlayabiliyorsun değil mi? Arkadaşlar beni anlayabilenler adamdır. Sürekli videolarda böyle on beş yaşındayım, on yaşındayım falan diyorsun.
Ruhen, ruhen.
Gerçekte kaç yaşındasın? Bize bunu açıkla.
Bak burada tamam mı?
Ha.
Şu samimiyet oğlum adam <laughs> lahmacunu parçalıyor parçalıyor. Bak bu samimiyet ortamında ben yaşımı söylerim ama sen de gerçek yaşını söyleyeceksin.
Ha. Benim yaşımı herkes biliyor ki.
Kaç yaşındasın sen?
Herkes biliyor abi.
Tamam, okey. O zaman yorumlarda yazın bakalım Y B J kaç yaşındaymış kanka. Ben tamı tamına Rakamsal olarak şaka yapmıyorum bu arada.
Bence, bence sen kırk kırk beş varsın.
Hayır o kadar yokum oğlum, ben senden gencim.
Nasıl değilsin? Allah Allah.
Senden gencim. Ben tamı tamına on beş yaşında değilim tabii ki arkadaşlar ama kendimi on beş yaşında hissediyorum ve her zaman da on beş yaşında kalmak istiyorum. Tamı tamına otuz bir yaşındayım.
Oo.
Tamı tamına otuz bir yaşındayım.
Kutsal bir sayı.
Hmm, güzel bir sayı. Çak çak sayısı. Ben devam ediyorum. YouTuber olmasaydın mesleğin ne olurdu?
Ben zaten mesleğim var halihazırda. Daha önceden birçok işle uğraştım ben bu arada.
Hı hı.
Ee, bilgisayar programcılığı yaptım. Web sitesi tasarımı yaptım.
Hı hı.
Onun haricinde oyuncu da oluyordum. Olmadım bile.
Hı, sen bir ara oyuncuydun, aynen öyle.
Canım ha, tiyatro oyunculuğu yaptım ve şu anki mesleğim de YouTuber'lığın haricinde müteahhit arkadaşlar. Ben arsa alıyorum.
Evet. Sakarya'dan.
Ev yapıyorum, satıyorum. Yakında yaptığım hatta evleri kendim reklamını yapacağım. <laughs> Hem müteahhit hem YouTuber.
Ali Ağaoğlu gibi sana reklam çekeriz kanka.
Aynen moruk.
Şuralar, <laughs> buralar.
Ee, artık ya YouTube'da para olmadığını düşünmeye başladım. Ee, artık müteahhitim ve onun haricinde de raple uğraşıyorum arkadaşlar. Yani aynı anda beş altı mesleğim var diyebilirim.
Müzikle ha.
Hepsiyle ayrı ayrı uğraşıyorum. Tam olarak kendimi bir sıfata sığdıramadım.
Y B J açıkladı. On parmağımda on marifet.
Hayır. Hepsinden az var. <laughs> O yüzden yani olmuyor.
<laughs>
Hiçbir şeyim tam olmuyor arkadaşlar. Kaç santim? Boyun. Neyse pas.
Kanka bir yetmiş yediyim ben.
Güzel.
Senin boyun kaç?
Abi aynı soruyu sormak var mı?
Ya merak ettim abi, bu kadar samimi ortamdayız şimdi.
Tamam. Benim de boyum bir yetmiş dört mü? Öyle bir şey. bir yetmiş beş de olabilir.
Aa, hemen hemen o kadarsın.
Ben bayağıdır bakmıyorum yani.
Tamam.
Boyum, boyum her zaman değişiyor. Bir orada ölçüyorum farklı, bir orada ölçüyorum farklı.
Peki Y B J'cim, ayda kaç T L para kazanıyorsun?
Artık ben kılçıksız mı?
Kılçıksız söyle bize ama. Hı hı.
Pas.
<laughs> Tamam.
Ben de bilmiyorum.
Kırmızı mı mavi mi?
Sıra bende değil mi?
Olsun, ben sordum. Kırmızı mı mavi mi?
Aa, ikisi de değil.
Rihanna mı Shakira mı?
Oo, Shakira.
Laz Ali mi Y B J mi?
Aa, Laz Ali. Hidra mı Şehinşah mı?
Ya.
Öyle bir video mu?
Şehinşah. <laughs>
<laughs> Oradan aklıma geldi. Gelecekte yapmak istediğin en büyük hayalin.
Hmm. Gelecekte yapmak istediğim en büyük hayalim. Ya kanka ben mesela senenin belli aylarında gerçekten bir teknede yaşamak istiyorum, tamam mı? Denizde yaşamak istiyorum.
Oo.
Yani sevdiğim insanlarla şöyle bir yirmi yirmi beş metre bir şeyim olacak, tamam mı? Yatım ya da guletim olacak. Böyle dört beş tane de kamerası olacak. En büyük hayalim onunla ülke ülke gezmek, sevdiğim arkadaşlarımla diyebilirim. Bunun içinde sen de dahilsin. İşte Aybars da dahil.
Eyvallah.
Böyle sıkılacaksınız abi, biz geliyoruz diyeceksiniz, tamam mı? Sahilde hop basacağız, gideceğiz kafamıza göre, denizin ortasında bir yere koyulacağız abi. Mis gibi çiçek gibi hayat yaşayacağız.
Bence de fena değilmiş.
Ben, ben böyle bir hayalim var o zaman. Y B J, delikanlı gibi söyle, evli misin lan?
Arkadaşlar, özel hayata giriyor muyuz burada?
Birazcık girebiliriz bence.
Özel hayata nasıl girebiliriz ya?
<laughs>
Ben senin soruyor muyum donun hangi renk? Ha?
Kırmızı.
Ha.
<laughs>
Ama arkadaşlar şimdi benim sürekli evlilik hayatım değişiyor. Sen de biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Geçen boşandım. Neden boşandım biliyor musunuz arkadaşlar?
Hak etmedim seni.
Ben onu hak etmiyordum.
Bunu fark, bunu fark ettim.
Adam, adam, adam.
Ben dedim ki seni hak etmiyorum. <laughs> Ayrılmamız lazım. Boşandık.
O kadar iyisin ki <laughs> bana kadar yedin ki seni hak etmiyor.
Şu hayatta en çok değer verdiğin kişi kim?
Hmm. Arkadaşlarım hariç bence.
Arkadaşlarını siktir et. Arkadaşlık önemli değil.
Abi ben tek çocuğum ve doğuluyum. Aileme de çok düşkünüm. Bu hayatta en çok değer verdiğim insanlardan hani birisi ikisini ayırmıyorum yani. Birincisi annem, ya birincisi babam da diyebilirim. İkincisi de babam, ikincisi de babam diyebilirim yani annemle babam. Şimdi Y B J'cim o lahmacun ağzına <laughs> atmışken sorayım. Dışarıdan bakınca normalde sinirli gibi gözüküyorsun, tamam mı? Normalde de gerçekten sinirli misin abi?
Abi ben duygularım o kadar karmaşık ya. Bir gün çok sinirliyim. Akşamına üzgünüm. Akşamına psikopatım. Ya ben var ya vücuden değil psikolojikmen bitmiş bir adamım.
Sen depresyonda olabilir misin?
Ya depresyonun daha farklı modlarına girdim ben şu an. Ama sinirliyim yani. Bayağı sinirliyim. Ama kendim anlatamıyorum sana şimdi.
Peki. Peki bu sinirini yetiştirecek, geçiştirecek bir şeyler yapıyor musun?
Yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bu masa tenisi topları var ya.
Evet.
Onları vuruyorum do- şey duvarlara.
Oha, o senin sinirini atıyor mu?
Atıyor. Peki bir şey soracağım. Aa, kanalının böyle bir hype'lı bir dönemi vardı.
Sor abi.
Bayağı yükselmişti.
Evet.
O arada neden video atmadın? Saldım böyle bir YouTube'u.
Bir ara hepimizin öyleydi. Senin de öyleydi, benim de öyleydi. Attığımız video bir milyon gidiyordu.
Aynen benim de hype'lıydı bayağı.
Benim yani net olarak söyleyeyim abi, çok sevdiğim kız arkadaşım vardı. Çok uzun yıllardan beri beraber olduğumuz. Onunla ayrıldık ve ayrıldıktan sonra sokarım YouTube'una da dedim, iş hayatına da dedim, parasına da dedim. üç ay falan bir depresyon yaşadım. O dönemde video atmayı bıraktım. Ama YouTube benim için çok önemli değil zaten abi. Oradan hani YouTuber olmak gibi bir hayalim yok. Ben eğlendiğim şeyi çekiyorum ve keyif alıyorum. Bu kadar diyebilirim sana yani.
Anladım. Bayağı mantıklı.
Sen hiç sevdiceğinden ayrılmadın mı?
Ben ondan ayrıldım ama o benden ayrı ayrı.
<laughs>
<laughs> Konuşamadım ama. Yok lan bitti gitti. Ne karısı ne aşkı lan. Ölmüşüm oğlum. Derdim aşk mı benim? Mezardayım, üstüme toprak atan yok diyorlar ya. Benim var amına koyayım. Her gün üstüme kendim toprak atıyorum ha. Yemin ediyorum. Vallahi billahi derdim artık kızlar onlar bunlar para mara değil. Neyse bu konuya nereden geldim?
Ama senin psikolojin şöyle bozuk. Sabahleyin arıyorsun. Aksakallı. Yine rüyamda ölüyordum lan.
Ha ya artık ölmüyorum. Artık uyanıkken ölüyorum bu arada, biliyor musun? Vallahi daha değişik bir moda girdim. Neyse siktir. Hiç aa, aksakallı bak sana bildiğin yerden soracağım.
Hı.
İçerik çaldın mı?
Hmm. Kanka içerik çaldım mı? İçerik çalıyorum, şöyle çalıyorum. Ben yabancı YouTuber'ları izliyorum abi, tamam mı? Yabancı YouTuber'lardan ne hoşuma gidiyorsa onu çekiyorum. Bu benim kanalım değil mi kardeşim?
<laughs> Ya.
Ben neyden keyif alırsam onu çekerim. Yani şöyle söyleyeyim size, işte yok şundan çaldı, yok bundan çaldı. Arkadaşlar attığım bütün videoların İngilizce başlıklarını yazın. Yabancı YouTuber'ların hepsini çektiğini görürsünüz. Zaten Türkiye'de çok az özgün içerik var. Hani şey de değil. Ee, nasıl derler? Ya ben yapmaktan keyif aldığım şeyleri yapıyorum abi. Ben diyorum ki bu videoyu çekersem eğleneceğim. Bunu çekiyorum yani. Ondan yani kimseden çaldığım ya da...
Yani şey yazıyorlar sana da hani şundan almış bundan almış.
Arkadaşlar ilk önce yurt dışında çekiliyor. Sonra Türk YouTuber'ları zaten çekiyor.
Evet.
Ya da mesela benim, benim öyle değil. İlk ben çekiyorum, sonra yabancı YouTuber'lar benden alıyor.
<laughs> Ya.
Ben de öyle bir durum söz konusu değil.
Ya mesela benim videoda eski sevgilim şakası yaptık biliyorsun. Bence çok da güzel bir şakaydı. Yani onu mesela Enes'ten çaldı diyorlar da oğlum yazın İngilizce başlığını, tamam mı? Bu şakayı zaten iki sene üç sene önce yabancı YouTuber'lar çekmiş. Yani şey diye bir şey yok. O ondan çaldı, bu bundan çaldı diye bir şey yok abi. Herkes keyif aldığı içeriği çeksin, yoluna baksın.
Ben bir örnek vereyim. Hani o eskiden okullarda ya da ne bileyim mahalle arası. Bugün cuma enseyi kapa derlerdi, şaplak atarlardı ya.
<laughs>
Şimdi sen o hareketi görüp esinleniyorsun ya.
Hı hı.
Başkasına da aynı şeyi yapmıyor musun? Şaka değil mi?
Hı hı.
Adam şakayı görüyor. Aa, ben de arkadaşlarıma şaka yapayım diyorum. Kişi aynı mı? Değil. Ortam aynı mı? Ama kişiler ve diyalog farklı.
Hı. Ya zaten orada seni izlemeye geliyorlar kanka, anladın mı? Senin yaşadığın deneyimi izlemeye geliyorlar. İçerik aynı olsan olacak, olmasan olacak. Neyse, diğer bir sorumla devam ediyorum abi.
Her seferinde farklı şaka olamaz zaten.
En sevdiğin yemek?
Her şey, her yemek benim en sevdiğim yemek. Her yemek.
Sen zaten yemeğe bayılıyorsun anasını satayım ya. Oğlum gidiyor şimdi mesela lahmacun yedi ya, örnek veriyorum. Eve geçtik, evde örnek veriyorum Aybars yemek yiyor. Ne yiyorsa onu da yemek istiyor. Berat başka bir şey yiyor, <laughs> onu da yemek istiyor. Senin bu açlığını nasıl yatıştıracağız?
Açlık değil bu. Keyif.
Kişisel zevkin için mi yiyorsun?
Aha.
Hı.
Zaten tek yemek yemekten zevk alıyorum bu aralar.
Yazık lan, bayağı var ya, sen depresyon belirtileri bu söylediklerin ha.
Karılardan da zevk alıyordum eskiden. <laughs>
Artık erkeklerden mi alıyorsun o ne demek?
Hayır yine alıyorum da artık böyle canım bile bir şeyler istemiyor ya. Hani yaparım yine bir şeyler ama böyle hani eski hevesim kalmadı içimde. İnşallah bir gün düzelir arkadaşlar. Lütfen bana dua edin. Vallahi bak hastayım bir de. Sesim de kötü çıkıyor ama bana dua edin. Vallahi iyi durumda değilim.
O zaman yorumlarda bir nazar duası alabilir miyiz yani <laughs> şey için arkadaşlar?
Allah bana yardım etsin arkadaşlar cidden.
Ekipten nefret ettiğin biri var mı? Delikanlı gibi söyle. İlla ki vardır. Mesela benim var yani açıkçası.
Allah Allah.
Hı.
Yok.
Hiç mi yok ya?
Ne nefret edeceğim onlardan ya. İşim gücüm yok bak ben ha, hatta şunu söyleyeyim. Ben bu dünyada kimseden nefret etmiyorum. Yemin ediyorum ya. Çünkü abi har- harbiden nefret etmiyorum ya.
Oğlum sen duygusuzsun lan.
Ben artık eskiden mesela birkaç kişiden nefret ediyordum. Ama artık şu an bakıyorum ki ya niye nefret edeyim ben bu adamdan? O da adam, ben de insanım yani. Sokayım nefrete dedim ya. Nefret çok kötü bir şey. Hiç sevmiyorum nefret etmeyi. Çünkü birisinden nefret ediyorsan bu seni daha kötü yapıyor. Ben nefret etmiyorum. Sevmediğim olabilir. Ama ekipten niye birisini sevmeyeyim ki?
Ben zaten seni konuşturmak için söylemiştim kanka. Ben de ekipteki herkesi seviyorum bu arada.
Ah, ekibin Allah belasını versin.
Tamam.
Puh.
Ekip mi kaldı? Ekip mi bıraktınız lan?
Puh reziller.
Ha?
Adam mısınız lan siz? Size orta parmaktan. Bundan sonra kendime geldim. Bak az önce birisi dua etti.
Ha, arkadan mı?
<laughs> Yo yo izleyenlerden biri dua etti.
Ha, pardon.
Kendime geldim oğlum. Bak kaslar burada.
<laughs>
Bu gece ortam yapıyoruz. Karıları çağırıyoruz.
Erkek de çağıralım.
Erkek de çağırıyor. <laughs> Abi bak sesim bile düzeldi biraz, fark etmişsinizdir. Lahmacun yedim. Oh yeah, come on oldum. Şimdi sana soru soruyorum.
Hmm. Sor.
Top musun?
Değilim. <laughs>
Erkek istiyorsun ama. <laughs>
Ya erkek ortamda erkek olsun diye başımıza bir şey gelir. Biz kavgaya gitmeyiz bu yaştan sonra. Onlar gitsinler.
Abi kavga olursa kavgada kavga mı edeceğiz Allah'ını seversen, yirmi birinci yüzyıldayız. Kaçacağız topuk.
Kaçacağız. <laughs> Bizlik bir şey yok kavgada.
Ama kızları alacağız. Kızları ortamda bırakmayız. Kızları koruruz. Kızları koruruz.
Kızlar.
Kızlar gönlüm sızlar. YouTube'da bulunduğun konumdan sen bence memnun değilsin. Memnun değilsin değil mi?
Bak kanka değilim çünkü yapma yani yapsak bak yapsak diyorum.
Bak seni yemeğinden de yiyorum.
Tamam al bunu da ya.
Yok yok yok.
Yapsak daha iyisini yapabileceğimizi biliyorum ve çok salıyorum yani. Daha fazla sıksak ve videoların üstüne düşsek bence çok daha iyi bir konumda oluruz.
Biz bu arada daha iyisini yapacağız. Şu an bilerek yapmıyoruz. Çünkü şu an YouTube'un genel kalitesi belli. Buradan. Biz şimdi kaliteli içeriklerimizi versek anlamayacak millet. YouTuber'lar kıskanmaya başlıyor. Ben insanların kıskanmasını istemiyorum. Oğlum bana bir yardım etsin. Ee, bir soru daha soruyorum arkadaşlar Aksakallı'ya.
Dur.
Ne yapıyorsun? Aa, ıslak mendil. Madem.
Brawl Stars haricinde oynamayı en çok sevdiğin oyun.
Yok. Yok lan, Clash of Clans.
Gerçekten mi yok?
Tek oynamayı sevdiğim oyunlardan biri.
Lan sen bu arada ben seni sürekli Discord'da görüyorum ha. Sürekli Clash of Clans oynuyorsun.
Kıdaçık.
Ben niye sabaha karşı seni Clash of Clans oynarken görüyorum?
Ee, klan savaşı falan yapıyoruz.
Ha, var mı para peki orada?
Ya ben oraya para yatırıyorum ama çok şey yapmıyorum hani.
O zaman şöyle söyleyeyim. Clash of Clans'a en çok ne kadar para yatırdın?
Topla en fazla dört yüz yetmiş yatırmışımdır. Yani bir üç dört bin yatırmışımdır.
Ben kumral mı, sarışın mı, esmer mi?
Abi esmer bomba oluyorlar ya. Abi beni böyle.
Esmer kadın mı seviyorsun?
Aa esmer ama çok esmer değil yani, böyle orta hani.
Kumral mı? Buğday tenli.
Buğday esmer gibi düşün. Hani mesela teni böyle. Neyse ya, anladın sen. Bir de böyle orta boylu.
Anladım. Hı.
Kalın dudaklı.
Hı hı.
Böyle al yanaklı.
Kaytan bıyıklı.
Böyle hani.
<laughs> Tamam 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 sen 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 bir dakika, tamam ben bu soruya geçeyim.
Abi dur, beni dur, beni durdur.
Hayır hayır o, hanginizi durdurayım amına koyayım?
Beni durdur. Onu durduramazsın zaten.
<laughs>
Beni durdur. Sen kadınla ilk nereye bakarsın?
Kadında ilk yani daha konuşmadım değil mi? İletişim kurmadım.
Hayır hayır, güzel, her yeri güzel. İlk neresine bakarsın?
Haram bro.
Haram bro. Ben ne yaparım? Haram bro. Böyle kafamı çeviririm. Neden?
Ama sen kafanı çevirsen ağzından göz çıkartıp oradan bakarsın.
Evet. Messi mi Ronaldo mu?
<laughs> Messi.
Bu arada Ronaldo abi.
Ay ben Messi'nin o kreatif zekasını seviyorum. Tabii ki Ronaldo ama
Abi Messi eskiden iyiydi.
ama Messi'nin çocukluğundan kanka biliyorsun o e, bodur hastalığın, cüce hastalığına ne deniyordu? O vardı, adam onları aşmıştı aşılardan. Ben onun yaşam mücadelesini seviyorum.
Ha.
Yoksa Ronaldo daha iyi top oynuyor yani açıkçası bence.
Ben iyi anlamında. Ben zaten top oynayan anlamında söylemiştim.
Sizce arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi? Yorumlarda yazın.
Ronaldo. Sevgilinden ee, neden ayrıldın?
Oho, bu cevaplanır mı?
Cevaplayacaksın lan.
Kız arkadaşımı hala çok seviyorum. Yani insan olarak çok seviyorum. Ona çok aşığım bu arada. Keşke beni affetse.
Hala aşık mısın?
Kanka ben bir de hayatım boyunca başka bir kadına aşık olacağımı düşünmüyorum. Net olarak yani.
Allah Allah.
Yani
Ama sen dememiş miydin biz bir daha aşık olacağız seninle dememiş miydin başkasına?
lan olacağız da olacağımız mı var kanka bizim Allah aşkına?
Harbiden arkadaşlar hayat mı kaldı be?
Aa, yani on seneden beri tutturamadığımız bir şey var. Sürekli kavga ediyoruz falan. Artık birbirimize zarar vermeye başladık. Artık bunun da artık devam etmesinin sağlıklı olmadığına karar verdik ve ayrıldık. Ama buradan bir şans daha istemiyorum tabii ki ama kendisini çok seviyorum.
Bu çocuk barışmak istiyor.
Hayır hayır barıştırmak istemiyorum ya. Buradan erkek taliplerim varsa erkekler. <laughs> O zaman şöyle bir soru sorayım. Y B J beni seviyor musun lan?
Hayır. Yok lan.
<laughs> Sevmiyor musun lan?
Yani arkadaşlar normal insan olarak seviyorum ama şimdi ben söyleyemiyorum böyle kelimeleri ya.
Hadi öpeceksin öp.
Hayır öpmüyorum.
Ya öpeceksin öp.
Kamera var.
Oğlum ha kapatayım bir dakika. <laughs> Kanka gerçekten beni sevmiyor musun?
Ya yani normal insan olarak seviyorum yani hani arkadaş olarak ama böyle ne bileyim ben böyle soruları çok sevmiyorum ya.
Ya sana ama duygusal şey yapınca niye kaçıyorsun? Sende var ya.
Hayır abi hayır.
Bak arkadaşlar.
Ben sadece karı severim.
Yemin ederim lan kadın sevebilirsin de Y B J'nin şöyle bir problemi var arkadaşlar.
Karı.
Duygusal durumlara girdiğinde kaçıyor.
Arkadaşlar bizim aslanım bak bir şey söyleyeyim.
Kaçıyorsun abi duygusal durumlara girdiğinde.
Bizim duygusallıkla işimiz olmaz. Biz yalancı sözlere girmeyiz. Benim
Garloş bir dakika ya. Ölsen mezar taşına ne yazılmasını isterdin?
Ha, çok da önemli değil. Ben öldükten sonrası çok önemli değil ki. Sonuçta ölmüşüm.
Oğlum sen öldükten sonra biz senin vasiyetine konabilir miyiz?
Abi ne yaparsanız yapın. Alın yiyin malları.
Çoluk yok, çocuk yok.
Ama yaparım.
Ne zaman yaparsın?
Bu yıl yapmayı düşünüyorum. Dört tane çocuk.
Bir dakika. Şurada bir söz verelim mi?
Aynen bu yıl dört çocuk.
Seninle ben...
Hayır ikimiz değil.
<laughs> Lan tamam.
Başkasıyla. <laughs>
Seninle ben bir dahaki sene birer tane çocuk yapalım.
İkişer.
Kanka nasıl bir sene değil kadın dokuz ay.
Abi bir kadınla değil ki. <laughs> Bizde abi üç yüz altmış beş tane çocuk yapma hakkımız var bizim.
<laughs> Bizde bizde imzalar kalplere atılır arkadaşlar. Sadece bir kadını alır burası. Başka bir kadını alınmaz. Sen iki tane de alabilirsin.
Ne alaka?
Ben öyleyim abi.
Hayır ben kalbini almayacaksın ki abi. üç yüz altmış beş günde üç yüz altmış beş tane ordu yapabiliyoruz yani erkekler olarak. İlla bir tane.
Allah belanı versin Y B J.
Hayır ama yapmak istesen yaparsın.
Allah belanı versin Y B J.
Ne abi koloni kuracağız işte.
<laughs>
Peki aksakallı yemeğimiz bitti.
Afiyet olsun.
Karnımız doydu.
Allah'a şükür.
Allah'a şükürler olsun.
Çok para ödedim hamburgerlere.
Kaç para ödedin?
Kanka herkes hamburger yedi. Aybars yedi, Berat yedi, Garloş yedi.
Herkesinkini sen mi ödedin?
Yanlışlıkla ödedim evet.
Yazık lan. Ama sen galericisin.
Neyse çok önemli değil.
Sana hiçbir şey koymaz.
Gideyim.
Bu adamın köşesinde on milyon para var net.
Ama YouTube'dan gelir değil bu kanka bu. Bak.
Sen YouTube'u zaten fantazi için yapmıyor musun?
Baba parası değil kardeşim bu, alın teri. Aynen fantezi için yap.
Alın teri.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Samimi bir sohbet oldu Y B J. Vallahi bilmiyorum, ilk defa bu kadar da YouTube'da samimi bir şekilde var olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone ol. Bak çok saçma girdim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca da Discord hesabımın linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim artık bir Discord'um var. Gelebilirsiniz. Link orada, kayıtları ben yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. Y B J seni de seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Dur bir ağzına yapışayım mı?
Bay bay. Hayır. Hayır git lan.